Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Müzik Yasağı Hakkında Konuştu. 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı dolayısıyla gazetecileri ağırlayan Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, yapılan çalışmaları değerlendirdi. Basın mensuplarının gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, basında sansürün kaldırılışının kutlandığı 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nda gazetecilerle bir araya geldi. Kahvaltıda Başkan Yardımcıları İhsan Öztürk, Ali Zağlı, Hakan Köksal ve Burak Demirtaş da Başkan Oktay'a eşlik etti. Etkinliğe ilçede görev yapan ajans temsilcileri, yazılı ve görsel medyada çalışan yerel basın mensupları katıldı.
Ama burada bir seviyeyi de tutturmak zorundayız, korumak zorundayız. Sen kalkıp da müziğini son ses açarak, benim verdiğim canlı müzik izin belgesindeki standartları uygulamayarak farklı hoparlörler, farklı bas sistemlerini oraya koyaraktan bunları yaptığında senin özgürlük alanın bitiyor. Çünkü gerek yan tarafta otelinde yatan müşteri, gerekse de orada konaklayan vatandaş kent yaşayanını rahatsız etmeye hiçbirimizin hakkı yok. Eğlence olacak ama bunun da belli bir seviyede dengede tutmak zorunluluğuna sahibiz. Maalesef bu bahsi geçen esnaf arkadaşlardan buna dair olumlu dönüş alamıyoruz. Bununla alakalı da maalesef ki son dönemde bizzat şahit olduğumuz bir durumda söz konusu. Bazı kurumların yetki sorumluluk anlamında geriye çekildi. Bu da idare anlamında doğru bir şey değil. Neticede sezona başlarken biz ilgili kurumlarla bir ortak karar alaraktan belli bir şekilde yol almışken böyle bir süreçte geriye çekilmesi her şeyden önce kente katkı sağlamıyor ve olumsuzluk yönünde artışları da gözlemliyoruz. Hedefimiz burada kaliteli turizm, eğlence de olacak şekilde bir turizm ama dediğim gibi yani bunun da belli bir seviyesi, dengesi. Şu anda bu handikap yaşanıyor. Günlük popülist yaklaşımlar maalesef söz konusu ama biz kendi adıma söyleyebilirim ki seçildiğimizden beri hiç bir şekilde bu tarz yaklaşım içerisine girmedik. Yani popülizmle uzağız. Bizim için önemli olan kentin ortak menfaati, kentin hedefleri. Günlük olarak maalesef ki bu anlamda yıpratılıyor insanlar ama biz bu duruşumuzdan hiçbir şekilde geri durmayacağız. Bu konuda netiz.
Yani saat 12 müzik biter diyorsun.
Evet.
E peki bu Barlar Sokağı'yla Uzun Yalı'yı böyle bir ayrı bir şey hedefte tutamıyor musunuz? Uzun Yalı eğlencenin merkezi biliyorsunuz.
Eğlencenin merkezi, bakın en başında sorduğum neydi benim?
Tamam, Barlar Sokağı ama Uzun Yalı da öyle eğlencenin bir merkezi yani.
Eğlence merkezi, şimdi eğlence merkezi Barlar Sokağı'dır. Uzunyalı'daki durum ayrıdır. Şimdi Uzunyalı'da çok sayıda otelimiz var.
Ve oradan gelen geri dönüşlere bakıldığında da bir rahatsızlık söz konusu.
Uzun yalı.
Özellikle otellerde konaklayan insanlarımız, gelen misafirlerimizin rahatsızlığı var. Burada bazı işletmelerimiz iyi niyetli olsa böyle bir konuyu hiç konuşmazdı. Ama maalesef ki duracağımız yeri bilmiyoruz.
Yani o desibeli ayarlayamıyorlar yani.
Yani restoranlardaki müzik olayı da şey yapıyor.
Aynı şey, aynı şey, aynı şey.
Sıkıntıyı had safhaya getiriyor.
Aynı şey.
Şikayet oradan geliyor zaten yani.
Ya birinin özgürlüğü diğerini engelliyorsa
Başkanım plajlarda mesela Turgut Reis'e gittiğiniz zaman tamamen plajlarda masalar. <clears throat> Bir ara Uzunyalı'da da bir uygulama, yani bir sıra falan müsaade ettiniz galiba. Sezonluk orayla ilgili düşünceleriniz nedir? Yani yine sıra mı?
Ya bana göre tek sıra.
Çünkü hani turistler turiste gelip denizde, hani denizde de sıfır oturmak istiyor. Böyle bir şey de var.
Şimdi tek sıra anlamında uygundur diyerekten bizim düşüncemiz söz konusu ama bakıldığında bu da suistimal ediliyor.
Evet.
Şimdi arka caddedeki insanları da, esnafları da düşünmek zorundayız. Örnek senin Uzunyalı'da veyahut da başka bir yerde kiraladığın veyahut da sahibi olduğun bir restoran işletmesinin kendi mülkiyet sınırları içerisindeki kapasitesi bellidir. Sahilde olmasından kaynaklı hadi bir sıra bir avantaj yaratıyoruz ama kalkıp da sen olduğu gibi sahil alanını bir salon şekline dönüştürdüğünde bu da haksız rekabete yol açar.
Ya başkanım şimdi bu tür kararlar aldığınızda o esnafı toplayıp bir toplantı yapıyor musunuz? Yani birinci ağızdan yani şimdi siz böyle bir genelge çıkarırsınız, bir onu işte duyurursunuz.
Görüşüyoruz, görüşüyoruz bizzat. Bakın demin
Ama bunu personel duyar, müdür duyar, çok umursamaz. Yani birebir insanlarla böyle bir toplantıda buluşuyor musunuz?
sürekli biraz önce bak lafını unutma, müzikle alakalı defalarca oturduk konuştuk.
Başkanım özür dilerim.
Bahsi geçen arkadaşlar. Ve bir talepleri de şuydu arkadaşlarımızın, iş yeri kapanış saatiyle ilgili. Daha erken saatlerdeydi. Kolluk kuvveti tarafından kapanış saatlerine uyulmadığından dolayı müşterilerin zorla yer yer kaldırıldığı şikayetlerini ilettiler bize. Biz de ne yaptık? Kapanış saatlerini uzattık. Bu görüşmeleri yaparken bu müzik saatlerini de konuştuk.
Hı.
Söz verdikleri halde tam tersi uygulamaları yaptılar. Ve bunu sadece bu sene değil, geldiğimizden beri, seçildiğimizden beri sürekli görüşüyoruz.
sürekli toplantılar yapılıyor. Zaten parça parça bölüm bölüm.
Sürekli görüşüyoruz.
Evet.
Başkanım şimdi esnafımızın bir tanesi şöyle bir şey söyledi. Dedi ki şimdi başkanımız dedi ilk defa mesela Sırbistan'a gidiyor. İran'a dedi belediye başkan yardımcısını gönderdi. Yani buraya turist getirmek için çabaları, gayretleri, emekleri var. Ancak da şimdi turist buraya geliyor. Sahilde diyorum ki adama bir yer yok.
Oturamazsın. İşte ay ışığı var. Adam denize kenarına oturmak istiyor. Yani iç mekan diyor bomboş. Ama buraya oturmak istiyor. O zaman yani bu turisti buraya oturtmayacaksak, koymayacaksak bu turisti yani o kadar emekleri var.
Niye getiriyor?
Ona yazık değil mi diyor yani.
O zaman şimdi bir dakika. Marmaris'te biz turizme bu sene başlamadık. Şunu sormak gerekiyor. Daha önce sen sahile masa sandalye koyabiliyor muydun?
Yok, atılmıyor.
Böyle bir opsiyonu ben sunmuşum sana.
Ha, burada yok. Evet.
Neden suistimal etmek istiyorsun?
Orası öyle mesela eskiden çarşıda bile mesela başkan bir tane koyabilirsin deniyordu.
Dediğin yere geliyor. Abartıya geliyor bu defa. Yani evet. Bir de üç istiyor.
O iki oluyor, üç oluyor. Sonra <laughs> karşıya geçene kadar uzayıp gidiyor.
Şimdi burada sınırlarımızı bilmek zorundayız.
Baş olmuyor yani.
Belli bir denge üzerinde gidiyoruz ama birçok uygulamada sürekli ilgili kişilerle görüşerek gidiyoruz.
Yani bir de normal bir şey yaşamıyoruz. Yani salgın yaşadık, yangın yaşadık, seli var. Yani hani olağanüstü süreçlerden geçtik. Hani normal bir önceki yıllar gibi turizm sezonu ya da dış kaynaklı turizm olumsuzluğu da yaşamadık. Yani ilçenin yaşadığı salgın, yangın felaketi, olumsuzluk da var esnafa. Ama bir noktada siz idare etmeye çalışıyorsunuz gibi görüyoruz ama
Ama burada işte yer yer kimilerince suistimal edilmeye çalışılıyor.
Onlar da suistimal ediyor işte. Bir tane canta çıkar diyorsun, 10 tane canta çıkarıyor.
Biz de buna karşı.
Yani görüyoruz esnaflar dolu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar Avrupa'ya gittiğiniz zaman diyor ki yasayı koymuş. Böyle olacak. Şunu iş yeri sahibi yapmıyor. Yapmadığı için uygulama düzenli gidiyor. Hiçbir şekilde kimse kimseyi suçlamıyor. Burada suç nereden kaynaklanıyor? Verilen izin dışına çıktığı için kolluk gücü geliyor. Diyor ki kardeşim bunu çek. Çekersin çekmezsin mevzusuna dönüşür.
yok bizde zaten Mustafa abi başkan şimdi bütün plajı atsa tamam ne kadar yer varsa atın dese denize de atılır.
Konu bizde. Konu evet.
<laughs> Yani bu sefer denize.
Evet. Evet. Kural.